Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Mert. Bugün sizlere çiftçilikte neler yaptığımı, nelerden para kazanmaya çalıştığımı ya da neler üretip ne yaptım, yani daha çok çiftçilik olarak çitlerde ne ürettiğimi vesaire göstereceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Geçen gün şöyle bir şey keşfettim arkadaşlar. Samanla ilgili bilgim vardı ama bu kadar pahalı bir şey olduğunu ve satıldığını bilmiyordum. Gerçekten 1.400'e vesaire satılıyor arkadaşlar. Bahçenizde iki alan kaplıyor. Şimdi öncelikle yeni başlayanlar için bundan örnek vereyim. Yeni başladıysanız eğer, şurada bir katkı puanınız var arkadaşlar. Şurada bir enerjiniz var. Katkı puanınız yeni başlayan bir kişi eğer 30-40 level'sa ya da 50-55 olduysa bir 30-40 katkı puanı oluşuyor diye biliyorum. Eğer 30-40 böyle katkı puanınız varsa siz de benim gibi Heydel'e böyle birkaç depo alıp buraya çit alabilirsiniz. Çiti alacağınız yeri söyleyeyim buradan. Fila Viana var burada. Şuradaki merkez pazarının hemen yanında. Buradan çit alıyorsunuz. Güçlü çit. Bir tanesi 10 slotlu var burada gördüğünüz gibi. Bunlara özel saman satılandan alıp yapabilirsiniz. Öncelikle bende 3 tane çit var. 6 tane özel saman aldım ilk başta. Ondan sonra bunları ekiyorum. F5 ile bitki yetiştiriciliği yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir taneden 2 tane çıktı. Şimdi ben bu bir taneyi tekrar ekeceğim. Bir tanesini satacağım. Yani 1.5M'den 1.5M kazandım. Hepsini yaptıktan sonra ekme işlemlerini genelde yapıyorum. Bundan da çıktı. Şimdi bu dediğim gibi bu samanlar 4 yer harcadığı için 2 yer boş kalıyor. Bu 2 yere de özel havuç ekebilirsiniz. Ya da ne bileyim bibere ihtiyacınız vardır, biber ekebilirsiniz. Soğana ihtiyacınız vardır, soğan ekebilirsiniz. Ne bulduysam onu ekiyorum. Çok önemli değil onlar benim için. Yine 2 tane çıktı. Bazen 3 tane çıkabiliyor. Ama şu an enerjim yetersiz. Bir tane tonik içeyim 30'luk. Bir tane çıktı mesela, bu kazandırmadı ama çok önemli değil yani. Yüksek ihtimalle 2, eğer çok şanslıysanız 3 tane çıkıyor arkadaşlar içinden. Şimdi size kazancımı göstereyim ama bundan da bir tane çıktı. Bakalım kaç tane çıktı. Ben bunların 6 tanesini ekeceğim. Kaç tane elde ettim? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ettim. 4 tane kazancım var. 4 kere 1,5 kaç ediyor? 6M ediyor. Şu anda hiç yani 3 saatte falan bu arada oluyor bunlar sanırım. Üçüne de işçi gönderiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tıklayıp işçi gönderiyorsunuz. Yani 6M falan geldi şu anda. Hiçbir şey yapmadan 6M'yi kazanabiliyorsunuz bu sayede. Onun dışında yani bunu ne zaman yapın? Eğer çiftçilikle uğraşmıyorsanız, yani bir amacınız yoksa, örnek veriyorum aşçılık yapmıyorsanız, soğana ihtiyacınız yoksa bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer soğana, bibere, ne bileyim ihtiyacınız varsa bu şekilde değil, neye ihtiyacınız varsa ondan ekebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi biber ekeceğim. Biberle bir üretim yapmam gerekiyor. O yüzden samanı bırakıp Biraz bibere döneceğim arkadaşlar. 3 tane çitim var. Az biber almışım ben. Biber bir tane yer harcıyor. Bir de tohumların harcadığı yere bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi saman 4 yer harcıyor. Bazı malzemeler 2 yer harcayabiliyor. Bunları ektikten sonra eğer ürününüz hızlı büyüsün istiyorsanız organik gübre basabilirsiniz. Bundan 2 defa basmanız gerekiyor her bir çit için. Şurada gübre oranını görüyorsunuz arkadaşlar. Fullenmedi. Su oranını görüyorsunuz. Bir daha gübre basacağım. Fullenecek. Organik gübreni de üretmesi çok kolay. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Damıtılmış suyun da üretmesi çok kolay. Bununla ilgili de video çekeceğim. Bu ikisini büyük ihtimal aynı videoya sığdırırım diye düşünüyorum. Bunu ikisini, su ve gübreyi ne kadar %100'e tutarsanız gelişiminiz o kadar hızlı bir şekilde olur. Ama bu biberler yetecek mi acaba? Bundan emin değilim. Şimdi eğer biber üretiyorsunuz, örnek veriyorum. Ben şu an en ucuz olan biberden aldım. Normal biberden aldım. Bu normal biberleri de bitki yetiştiriciliği yaparak yüksek kalite veya özel üretim çıkma ihtimali var. Bunları bitki yetiştiriciliği yaparak çoğaltabiliyorsunuz. Bu tarzda biber gibi ürünler üretirken bir tarlaya bitki yetiştiriciliği, bir tarladan da ürünü almanız karlı olacaktır arkadaşlar. Yoksa elinizde tohum kalmaz. Hepsini bibere çevirmek istiyorsanız yani elinizde tohum kalmaz bu sefer. Yani birine F5 ile tohumlarını alıp bir çiti R tuşuyla toplayıp artık 3. çite bilmiyorum <laughs> nasıl yaparsınız. 4 tane çitiniz varsa dediğim gibi yani birini yine böyle birini öyle yapabilirsiniz. Şimdi bunların suyunu gübresini de verip istediğiniz AFK işe ya da green'de gidebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Bunun suyu gübresi tam oldu. Bunun gübresi eksik. Bir de gübre atalım. Tamamdır, bitti. Bir de bunlara dediğim gibi işçi atıyorsunuz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bu kadar basit çiftçilikten bayağı bir kar elde edebilirsiniz. Tamamen AFK, tamamen rahat bir iş. Sadece işçi koyuyorsunuz. Koyacağınız işçilerde mümkünse goblin olmasın, insan veya ev koyun, yoksa çok kolay bir şekilde enerjileri bitiyor arkadaşlar. Yeni başlayanlarla ilgili işçi sistemini hiç bilmiyorsa onunla ilgili de videom var, onu izleyebilirsiniz. İşçileri buradan yenileyip terfi edecek olan yoksa hepsini tekrarla diyorum. Arada bunu yapın ki işçileriniz boşta kalmasın. Bu kadar arkadaşlar benden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.